Paroxglobal tarafından aldatılanlar. www.kriptohukukcu.com Kripto Varlık Hukuki Danışmanlığı. Kripto para yatırımları, yüksek kazanç vaatleriyle birçok insanı cezbederken, bu alanda dolandırıcılık faaliyetleri de artış göstermektedir. Paroxglobal üzerinden yaşanan deneyimler, bu tehlikenin ne kadar ciddi olduğunu ortaya koyuyor. Birçok kişi, Telegram üzerinden yönlendirme ile Paroxglobal sitesine yönlendirildi. İlk aşamada, yatırım yaparak kazanım elde etme vaadi ile karşılaşıyorlar. Ancak yatırdıkları parayı çekmek istediklerinde, çeşitli bahanelerle ek ücret talepleriyle karşılaşıyorlar. Bu durumda kullanıcılar yatırdıkları paraların geri iadesini talep etmeye çalışıyor, ancak sistem sürekli değişiklikler yaparak güveni sarsıyor. Kaybedilen paralar, dolandırıcılar tarafından yasa dışı faaliyetlerde kullanılma riski taşımaktadır. Bu paralar terör finansmanı, uyuşturucu ticareti veya kara para aklama gibi suçlarla ilişkilendirilebilir. Ayrıca çalınan kimlik bilgilerinizle adınıza bankacılık işlemleri veya diğer illegal eylemler gerçekleştirilme ihtimali bulunmaktadır. Bu nedenle sürecin ciddiyetini kavramak ve gerekli adımları atmak son derece önemlidir. Eğer Paroxglobal üzerinden mağdur olduysanız, yalnız değilsiniz. Yaşadığınız bu mağduriyeti aşabilmek için tecrübeli bir hukuki destek almanız büyük önem taşıyor. Siber ve blok zincir konularında uzmanlaşmış bir hukuk ofisi, kayıplarınızı geri almanızda size yardımcı olabilir. Mağdurların bireysel olarak dava açma hakkı bulunmaktadır. Bu hakkınızı kullanarak dolandırıcılara karşı yasal mücadele başlatabilirsiniz.